Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Saitama Terra 2'nin olduğu, Saitama ile Tanrı'nın dövüştüğü o fan-made manga okuyacağız. One Punch Man'in. Oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Ben de hiç okumadım. Heyecanlıyım. Hatta şu panelden anlayabilirsiniz Saitama. Ben iyice bir araştırdım bu mangayı. Sonunda bulabildim. Türkçe bir şekilde. Aa bak şu manga işte, bunu biliyorsunuzdur. Bunu okuyacağız. Bakın. Bu arada fan made. Gerçek değil yani. Fan yapımı. Çok geçmeden başlayalım hadi. Evrenin egemenliğini yöneten Lucifer'ı yenmesinden bu yana Saitama sıkıcı günlük yaşamına geri döndü. Yakın gelecekte tekrar güçlü kötü güçlerle karşı. Burayı zaten pek okumaya gerek yok. Yüce Tanrı en gizli kahraman birliği araştırma belgelerine göre Yüce Tanrı vücudu sayısız yıldız sisteminden ve kozmik tozdan oluşan öz farkında boyutsuz bir varlıktır. Yüce Tanrı'nın başka bir... Buraları okumaya pek gerek yok arkadaşlar, bakın. Oğlum adam tek parmağıyla Jüpiter'i yakmış ya. Bu galiba bak bu yüce olanlar, bunlar da normal olanlar galiba. Öyle bir şey olması gerek. Yani bu bunlardan bile daha güçlü ve tanrılardan birden fazla var, öyle bir şey. Lucifer'ın dünyayı istila etmesinde bu yana bir süre oldu. Ancak yıkımın ardından birçok şehir yıkılmış durumdaydı. İlk kez Kahraman Birliği kurtarma ve yardımcı olmak için bütün sınıflardan yeniden yapılanma sorunsuz giderken çoğu şehre barışçıl bir norm geri döndü. Gizemli varlıkların ortaya çıkışları giderek daha nadir hale geldi ve Garo'nun yenilgisiyle bir zamanlar güçlü olan canavarlar birliği artık yokmuş. Yine de galaksideki uzak bir yerde her şey çok farklı, tehlikeli bir varlık ortaya çıkmaya başladı. Bang'in dojosu. Aa bak Garo, bu da Bang. Bak burada Bang tekme atıyor. Eski atıyor. Bam. Bu modeldeki Garo'yu çok merak ediyorum ha. <laughs> Dayanıklılığının ve ruhunun çoğunluğu geri döndü. Kefaretinin gerçek altında. Oğlum bu nasıl Oğlum bu ne? Bu nasıl saç şekli? Garo'nun saçı üçgen. Garo dediğin Garou dedin. Allah. Garou dedim böyle olur. Böyle olur. Üçgen saçlı olur. Bu nasıl saç? Hoş geldin en büyük öğrencim. İtiraf etmekten nefret etmeme rağmen yaşlı adamın dövüş sanatları şaka değil. Uzun zamandır antrenman yapıyoruz ve zor nefes almıyorum. Ha, çıkıyor musun? Bedenim insan formuna geri döndü. Gidecek uzun yolum var. Bu yola gitmem için sınırlarımı zorlamam gerek. Evet. Bak şu. Bir velet. Velet. Ha, bebek arabasındaymış. Tekrar insan olduğumdan beri yaşlı adamın dojosunda antrenman yapıyorum. Uzun zamandır dışarıya çıkmamıştım. Canavar Birliği. Canavar Birliği dışı. Ya Türkçem, benim Türkçem A1 ya. Canavar Birliği Savaşı'nda mutlak kötülük gücü kazanmış olmama rağmen bir çocuğun yetişkin tarafından disiplin edilmesi gibi adil ve dürüst bir şekilde kaybettim. Belki hala bir çocuğumdur. Eğitim dışında şimdi ihtiyacım olan şey benim hayattaki amacım. Şu kontrol et. Yeni oyunu. Dur şunu kontrol et, yeni oyunu. Çok eğlenceli görünüyor. O adam. Bu o. Kesinlikle o. Yanılıyor olamam. O zamanlar hiçbir yerde ortaya çıkmamış olan kel. Gücü benim nihai gelişim formumun bile ötesinde. Bu webcomic. Bak bu webcomic'ten mi bahsediyor? Hayır, webcomic'ten bahsediyorsa şimdi bu Google'ı kapatacağım. Kralı bu oyunu alt edebilir miyim sence? Şüphesiz sensei. Her şey bu arada bahsettiği kral şu. King'i. Bak bu. Lan bu değil, bekle. Lan bu ne? One Punch Man. OPM. Heh, bak bu King'den bahsediyor. Bu King bunu binlerce oyunda Saitama'yı alt üst etmişti oyunlarda. Saitama da bunu geçmeye çalışıyor. Bir yıldır. Oldukça mutlu görünüyorsun sensei. Geçen gün yeni oyunda internetten bir gizemliyi aldım. Artı hile kodlarıyla. <laughs> Belki de onda aradığımı bulabilirim. Yaşasın kralın ölümü. Umarım oyundan bahsediyorsundur. Çünkü sen kralla çok iyi arkadaşsın. Onu ihanet etmezsin Saitama bence. Samanyolu Galaksisi Lieba gezegeni avcı gezegeniymiş. Bu kim lan? Bu ne oğlum, burnuna bak. Bip bup. Avcı gezegen savaşçısı Chitakus Efi. Savaşçı yükle. Oğlum bu oyun mu yoksa? Bekle bakayım. Ha bak tanrı bu. Ne yapıyor? Oha, alev topları gönderdi adam.
Oğlum yok oldular bunlar. Bak bak. Toz oldular. Bir tek çita kız bence hayatta kalacak gibi geliyor bana. Ne oldu? Alev toplarından kaçtı diye. Ne oluyor ondan sonra? Hop oturdu. Ondan sonra ise Tanrı'ya doğru sıçradı. Ne yaptı? Bu da ne? Hareket edemiyorum. Bam koydu. Şu. Lanet olsun, yok olduk. Game over. Ding ding. Bu zor oyunmuş. Bu oyun zormuş. Kurye mi? Saitama'ya bakmıştım. Burada mı? Garo Sensei, Garo Sensei'ye sorun olacaksan önce beni geçmelisin. Senin işim yok İblis Cyborg. Kim o? Hı? Aa, Sensei, yakıcı topumla onu yok etmeme izin ver. Sus lan sen. Sen Garo bunu en son öldürmüştü. Eğer Saitama geçmişe dönmeseydi olmuştun. Sen Bang'in öğrencisisin. Benden ne istiyorsun? Saitama, senin tarafından alt edildim. Ve tekrar. Oğlum bu nasıl Türkçe? Ve tekrar insan oldum. Ancak hayattaki amacımı bulmak için seni yenmek zorunda olduğumu hissediyorum. Öyleyse ikinci rounda hazır mısın? Hayır. Benimle dalga mı geçiyorsun? Nesin sen? Korkak mı? Meşgulüm. Ben hala şu Square'ın saç şekline takıldım. Senin yanındayken sarsılacağımı mı sandın Saitama? Ne oluyor lan? Civarda büyük bir enerji imzaları tespit ediyorum. Bu Yaşar mı? Sensei dışı... Tanrı mı geliyor lan yoksa? Sensei'yi dışarıya kontrol etmek ister misin? Elbette, bir patlama duydum gibi. Kalan kıyafetini giysem daha iyi. Tamamdır. Bu arada Sensei usta demek. Hey, benden kaçamazsın Saitama. Buraya bir canavar mı geldi? Emin değilim. Ne oluyor lan? Ha, bu çit. Lan bu oyunda değil miydi? Hayatta mıyım? Dişlerimin arasında sakladım. Boyutsal taş nasıl dişlerimin arasında sakladım? İle kaçmış gibi görünüyorum. Umarım o şey beni yakalamaz. Bir insanımsı canavar mı? Şu anda canavardan daha fazla nefret ettiğim hiçbir şey yok. Bekle, öldürme niyetini hissetmiyorum. Sus! Çok sayıda tehlikeli ve güçlü düşman evrende geziniyor ama hepsinin üstünde göze çarpan bir tane var. Ve işte bu tanrı olarak adlandırdığımız şey. Tanrı mı? Şu anda içinde bulunduğumuz galaksi evrendeki birçok boyuttan bir tanesidir. Basitçe söylemek gerekirse bu boyutsal kara deliklerin yarattığı yollar birbirlerine bağlanmış sayısal boncuklar gibidir.
Normal şu. Oğlum 3 tane varmış. He aynen 3 tane. Tanrılardan 3 tanesi var. Bir tanesi Saitama'nın bulunduğu evrene gidiyor galiba. Öyle anladım. Normal şartlar altında bu yolları biyolojik yaşam formuyla erişilemez. İçindeki yer çekimi alanı her şeyi hayatta ışığı bile yutar. Ancak tanrı olarak bilinen bu varlıklar doğa yasalarının sınırlarını aşmayı başardılar. Bu yollar sayesinde farklı boyutlara ve evrenlere gidebilirler. Sonuç olarak sayısız gezegen ve yıldız sistemini ele geçirdi. Demek gezegeniniz onlardan biri tarafından işgal edildi. Bu doğru. Halkım yok edildi. İçinde bulunduğumuz galaksiyi defol alıyorlar. Gerçekten neden bahsettiğinizden anlamıyorum. Ancak o adamlar gerçekten tehlikeli görünüyorlar. Sensei, onun dediğine inanıyor musun? Bunu size söylemem gerek. Tanrı zaman zaman zayıf ya da yaşamdaki amacını yitirenlerin aklını istifa eder. Ay istira eder. İstifa ne? İktidara sokar ve köleleri Remziye sus. İktidara sokar ve köleleri çevirir. Bu gezegenlerin sakinleri olarak. Sorun yok, ben güçlüyüm. Sorun yok, ben güçlüyüm. Üstünlük belirtisi. Zaten gündüz. Gökyüzü garip görünüyor. Bu kötü. Aynı kadar bu gezegene de mi bu gezegene de düşecek mi? Siz de savaşçısınız değil mi? Kendinizi hazırlayın. Burada. Uy, güzel bak. Uy. Oğlum. Bu sahnenin aynısı One Punch Man'in mangalarında da var. Orijinalin mangasının. Ne oluyor? Issız vahşi doğa gezegenin başka bir yerinde. Her ne kadar tanrı kara deliklerden geçebilirse de yine kozmik radyasyona uzun süre maruz kalmanın sonucu olarak tanınmayacak bir şekilde bükülür. Bakışlarını yeni bir gezegene kurdukları zaman her şeyi yok ederler. Bu ne, ayakları mı? He, elleri. Önce şöyle yapmış. Gösteremiyorum. Kameram yok. Oğlum ne yaptı bu? Dağı. Oğlum adam tek bir hareketle dağı söktü götürüyor. <laughs> Adam modemi söktü götürüyor. Kabilemdeki nesiller boyunca geçen bu boyut taşı sayesinde bu yıldız sisteminde özgürce seyahat edebiliyorum. Yani bu boktan çakıl taşını kullanarak bizi tanrı denen adama götürebilir misin? Bu tanrı dediğin nerede? Duyularım bana uzak bir yerde indiğini söylüyor. Güçlü olduğunuzu biliyorum. Çünkü bu gezegenin en iyi savaşçıları olmalısınız. Savaşta size güvenmek zorundayım. Ve ölmeyi zorundayım ve tamamen ölmeye hazırım. Karizmaya bak. Uf. Uf. Pekala, hazır mısınız? İşte gidiyoruz.
Allah Allah. Tövbe. Ayağım çarptı yanlışlıkla. Oğlum. Devam edecek yazmış bir de. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Bizler şimdi iftarı yapacağız. Görüşmek üzere. Hatta görüşmek üzere. Bunun sonraki bölümünü birazdan yaparım. Remziye susarsa. Sus bir, sus bir ya. Allah aşkına. Allah aşkına Remziye, senin başka bir abin yok mu? Bir sus, bir sus. Holo Purple diye bir tane oyuncağı var bunun. Oynuyor oynuyor, susmuyor da. Sen nasıl kuşsun oğlum? Karga bak, karga Remziye'yi görse Remziye'den korkup kaçar ya. Bu ne böyle?